Cümleten selam aleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle tekrar beraberiz. İlk olarak Balkanlarla başlıyorum. Balkanlarda, Kosova'da Türk ordusu, arkada fotoğrafları görüyorsunuz. Kosova'daki NATO Barış Gücü misyonu Türk ordusuna verilmişti ve bu bağlamda Türk ordusundan Kosova'ya çıkarmalar devam ediyor. Elhamdülillah. Allah'ın aslanları Türk ordusu Kosova'da. İtalyan birlikleri çekiliyor. Onların yerine Türk ordusu geliyor. Kosova'ya Türk ordusu işte böyle girdi. Bizler her daim kardeşlerimizle bir ve beraberiz. Kosova'da zırpların zırp zırp yapmalarına karşı orada net duruşumuzla varız. Ve dahi diyoruz ki ey Sırp, bizim kardeşlerimize karşı herhangi bir sinsilik düşünme. 90'lı yıllarda Bosna'da, Kosova'da, oralarda yaptığın hainliği, finliliği, sinsiliği unutmadık. Oradaki zalimliklerini unutmadık. Bu defa karşında çok farklı bir Türkiye bulacaksın. Bu defa affetmek yok. Kardeşlerimiz yalnız değildir. Türk ordusunun olduğu yerde güven vardır, huzur vardır, merhamet vardır. Geçiyorum Türk dünyasının önemli ülkelerinden Kırgızistan'ı. Kırgızistan Türkiye arasında yeni antlaşmalar, yeni işbirlikleri ve bu bağlamda Kırgızistan Türkiye iş adamları zirveleri yapılmaya devam ediliyor. Türkiye, Türk dünyasıyla her türlü ilişkiyi daha da yükseltiyoruz, artırıyoruz. Kırgızistan Cumhurbaşkanı Sadık Caparov başkanlığında düzenlenen Türkiye-Kırgızistan İş Forumu'nda önemli adımlar atıldı, önemli kararlar alındı. Türkiye ve Kırgızistan arasında ticaret daha da gelişecek, daha da yükselecek. Bizler kardeşlerimizle ilerlemeye devam edeceğiz inşallah. Kırgızistan'daki kardeşlerimize selam olsun. Devam. Afganistan'da Amerikan işgalinden sonra değişim ve dönüşüm süreci son sürat devam ediyor. Afganistan yatırım yapmaya devam ediyor. Afganistan, Amerika 20 yıl Afganistan'da işgal etmişti. Dünyaya ot satıyorlardı. Ne otu? İneklerin, koyunların, keçilerin yediği ottan değil. Anladınız o otu siz. Binlerce, on binlerce, yüz binlerce dönüm haşhaş tarlası Afganistan'da Amerika tarafından, Ruslar tarafından, onlar bunlar tarafından ne yapılıyordu? İşletiliyordu canım. İddialar bu yönde. Ve Amerika, Johnny'ler Afganistan'dan tası tarağı toplayıp kaçtıklarından sonra orada haşhaş yasaklandı ve şimdi Taliban petrol kuyularını artırmaya başladı. 7 tane petrol kuyusu daha hizmete başladı. Afganistan'ın dört bir tarafından petrol fışkırıyor. Afganistan'da aktif petrol kuyusu 1500'ü geçti. İlerleyen yıllarda Afganistan'ı petrol zengini ülkelerden biri olarak görürsek hiç şaşırmayalım. Hani Allah yardımcıları olsun diyelim. Çünkü Afganistan demek Güney Türkistan demek. Afganistan halkı çok çile çekti. 20 yıl, 30 yıl Moskov ayısı. 20 yıl Johnny belası. Şimdi bu tür yatırımlarla, bu tür hamlelerle çok daha farklı bir yere getirmeye çalışıyorlar. Türkiye Afganistan'la ilişkilerimiz halen devam ediyor. Devam edecektir. Geri durmak yok. Çünkü Afganistan'ı yalnız bırakamayız. Çünkü Afganistan demek orada Güney Türkistan. Devam. Şeytan Yahu'nun diyarı İsrail. Lübnan açıklama yaptı. İsrail ordusu Lübnan'da olası bir harekata hazırlanıyor. Bölgeye, sınıra yığınaklar yaptı diyor.
Tehlike var mı? Var. İsrail girdiği çıkmazdan çıkmak için civar ülkeleri de ateşe atmaya gayet niyetli. Esasen oraları da karıştırıp daha da yangını büyütmek istiyor. Amerika'nın ilgisi İsrail'den geri kendi içine kaydı. Çünkü Amerika'da başkanlık seçimleri iyiden iyiye yaklaştı. Biden düşüşte, Biden tarafı aşağı gidiyor. Cumhuriyetçiler yükselişte, Trump yükselişte. Bunu durdurmak için Biden'cılar kendi içine kapandı. İsrail ilgi göstermiyor. İsrail bu tür adımlarla Amerika'ya diyor ki bak gelmezsen daha da büyük adımlar atarım. Bunların kapalı kapılar ardında aslında Biden da gelse, Trump da gelse hepsi İsrail'i destekleyecek. Şeytan Yahu'yu, Netanyahu'yu destekleyecek. İsrail büyük İsrail hayalleriyle yatıp yatıp kalkıyor ama unutmasın ki karşısında daim muzaffer kahraman Türk orduları var. Elbet ama elbet masum ve mazlumlar. Elhamdülillah Türkler geldi, Türkler geri geldi diyeceği günler yakındır Allah'ın izniyle. Bu şeytanların planları da oyunları da kendi başlarına çalınacaktır. Amerika işten işe karışıyor. Amerika arınma gecesi. Haydi Trump, haydi sarıların Trump. Sana güveniyoruz. İsrail önümüzdeki haftalarda yeni hedef Lübnan mı? Devam. Ve Paşinyan'dan geri adım geldi. Orrakkana geri vitese taktı. Ne oluyor? Paşinyan işgal ettiği topraklardan geri çekilmeye devam ediyor ve Ermenistan işgalindeki 4 köy daha can kardeş Azerbaycan'a teslim edilecek. Paşinyan bunu duyurdu. Almanya'da Azerbaycan ve Ermenistan arasındaki barış görüşme süreçleri devam ediyor. Azerbaycan heyeti, Ermenistan heyeti Dışişleri Bakanları seviyesinde ve heyetler arası görüşmeler sürüyor. Bu görüşmeler dün başladı, bugün ikinci gün. Almanya'daki barış görüşmelerinin ikinci gününde Paşinyan'dan bu açıklama geldi. Azerbaycan'ın istediği toprakları vereceğim, çekileceğim geri. Başka yolun yok. Başka şansın yok Nikol. Nikol kendine gel. Bak o kadar tıpa çaktık sana. <laughs> Yine mi tıpa istiyorsun canım? Ha <laughs> sen bilin. Ama bizi böyle dört köyden kandıramazsın. Biz Zengezur. Paşi. Hadi Paşi. Hadi onu da vereceksin işte. Kıvranma. Türkiye, Azerbaycan, iki devlet bir millet sonuna kadar komçurtmaya devam. Ermenistan demişken orayla devam ediyorum. Ermenistan'dan uzunca bir süreden sonra gelen bir ilk. Ermenistan Cumhurbaşkanı Kuzey Irak'ta, Erbil'de. Arkada videoyu görüyorsunuz, fotoğrafları görüyorsunuz. Ermenistan Kuzey Irak'a, Erbil'e resmi ziyarette bulunuyor ve Barzaniler bunu direkt uçağın kapısında karşılıyor. Yine bir işler mi dönüyor, yine bunlar bir işler mi planlıyor dedirten görüntüler. Ermenistan Cumhurbaşkanı Haçaturyan'ın buraya yaptığı ziyaret aslında baktığınız zaman İran'ın hoşuna gidiyor. İran oy çok güzel diyor. Fransa göbek atıyor. Bu atılan adımlar esasen Türkiye'ye karşı atılan adımlardır. Esasen Azerbaycan'a karşı atılan adımlardır. Bizler tabii bunların tüm süreçlerini ne yaptıklarını, ne yapmaya çalıştıklarını çok iyi biliyoruz. Ha, İran kuzeyinde Barzaniler Türkiye'yi biliyorlar. Onun için bir yanlış yapamazlar. Protokol gereği, diplomatik misyon gereği Ermenistan Cumhurbaşkanı Haçaturyan'ı kabul ettiler. <laughs> Barzaniler demiştir ya bu bir an önce gelsin buradan gitsin. Şimdi başımıza Türkler gelir melir.
bize bulaştırmasın diye içlerinden böyle cız cız ediyorlardır. Zaten oturuştan da tavırlardan da anlaşılıyor. Şöyle yan yan ulan anlat anlatacağını bir an önce git buradan der gibi bir poz Barzanilerden Haçaturyan Baştaşna Ermenistan'a. Haçaturyan öyle zıp zıp oralara buralara atlaya atlaya gitme, kaçarın yok. Türk devlet haklı, karar verildi. Oralar bizimdir. Haça buralar nereye dur? Buralar Zengezur'dur diyeceksin sen de Haçaturyan. Ermenistan'dan geçiyorum, onların yandan çarklı versiyonu Zirtakiler. Yunanistan. Yunan Savunma Bakanı Densiz Dendias Finlandiya'da ortaya çıktı. Dendias Finlandiya ordusunun eğitimlerini yakından büyük bir ilgiyle takip etti. Böyle ooo wow böyle mi ha? Sizde bu silahtan vardı. Oo, çok güzel. Bak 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 bak. <laughs> Hala ha Finlandiya ha Yunanistan. Hatta ki baktığımız zaman Finlandiya Yunanistan'dan daha güçlü ha. Onlar daha disiplinli. Yunan Savunma Bakanı Dendias Finlandiya'da yaptığı resmi ziyaret kapsamında ve bu Finlandiya ordusunun taktiksel eğitimlerini incelediği esnada açıklamalarda bulunuyor. Tabii açıklamalarda bir yerlere laf söylüyor. Nereye söylediği belli. Tabii ki Türkiye ve Rusya. Yunan Savunma Bakanı Rusları ve Türkleri ima ederekten sizler ey Finlandiya Rusların işgalinden ona karşı bir tedbir geliştiriyorsunuz. Biz de Türk işgaline karşı tedbiri geliştiriyoruz. Aslında baktığımız zaman ikimizin de konusu ortak. Yunanistan'ın ve Finlandiya'nın benzer yanları var. <laughs> Kendisine sarılacak eleman arıyor. Yunan Savunma Bakanı'nın çıkardığı drama baksan. Adam resmen orada drama yapıyor. Acıklı hallerde sen de aynısın kardeşim, ben de aynıyım. İkimizin de başında büyük belalar var. Sen de Rus belası, biz de Türk belası diye Finlandiya Savunma Bakanı'na ağlamaklı halde dert yanıyor Zirtaki Savunma Bakanı. La oğlum Palikarya, 40 defa söylersen bir sıkıntıyı bak o başına gelecektir. Sen her gittiğin kapıda ağlayıp yatayıp sızlayıp kıvranıyorsun. Türkler gelecek, Türkler şunu yapacak, Türkiye bunu yapacak falan diye 40 defa söyledikten sonra ondan sonra bak gelirsek biz karışmaya <laughs> sen çağırdın. Biz de geldik canım. Ata toprakları, misak-ı millimiz. Elbet ama elbet. Gelecek. Sadece senin bir çılgınlık yapmanı bekliyoruz. Ey Palikarya, yap çılgınlığı, görüşeceğiz. Arkada size bir fotoğraf paylaşıyorum. Bunu da anlatmasam olmaz. Bu yiyecek, evet. Tatlı, evet. Lokma, evet. Üzerinde Zirtaki bayrağı, evet. Yunanistan hırsızlıkta Nirvana'ya ulaştı. 1000 yıllık lokma tatlımızı Yunanistan aldı, evirdi, çevirdi. Lokmadis olarak piyasaya sürdü. Amerika'da satmaya başladı. Vay zirtakiler vay. Ula şu zırtapozlara bak ya. Caciki, baklavaki, yoğurdu ki, şimdi lokumadis. <laughs> Ulan ben sizi. Ama Yunan diasporası hakikaten güçlü sevgili dostlar. Nüfusları az ama dünyanın çeşitli bölgelerinde esasen Türk yemeklerini, Türk tatlılarını, Türk yiyecek içeceklerini alıp Yunan tatlısıymış gibi, Yunan yiyecekleri içecekleriymiş gibi çok güzel pazarlıyorlar. Bakın yoğurt bizim. Ama Yunan bunu aldı, evirdi, çevirdi. Greek yogurt olarak satıyor. Amerika'da Türk yoğurdu bilinmez. Yunan yoğurdu. Ve hatta Amerika'nın en büyük yoğurt firmasının sahibi biliyorsunuz Türk. Chobani yoğurtları. Ama o yoğurtları Amerikan pazarında satarken, işte Kanada pazarında satarken Türk yoğurtları olarak değil, Greek yogurt, Yunan yoğurdu olarak satıyor. Çünkü Yunanistan diasporası bunu Amerikan kültürünün içine sokmuş. Amerikalılar yoğurt biliyor ama o yoğurdun Türk'ün olduğunu bilmiyorlar. Greek yoğurt, Yunan yoğurdu olarak biliyorlar. Biz de uluslararası arenada dünyanın dört bir tarafında bulunan kardeşlerimiz geleneğimizi, adetlerimizi, örfümüzü, bizim zenginliklerimizi orada Türk olaraktan satın, gösterin, anlatın. Bu zirtakilerin <laughs> her türlü çalmalarına karşı bir engel olun canım. Lokmayın tepesine bir de bayrağı koymuş. Vay senin be. Sanki çıktı adalara bayrak dikti. Ah, yaram deşildi. Evet, maalesef onu da yaptılar. Adalarımızı, Rodos, Girit, Kerpe, 12 adalar, Midilli, tüm adalarımızı, Batı Trakya elbet ama elbet geri alacağız. Ondan sonra üstüne de lokmayı yiyecek. Türk lokmasını sana da ikram ederik Zirtaki. Bilal Feyza ne dediyse o haberi. Transdinyester, Moldova. Sizlere geçtiğimiz hafta Moldova'nın özerk bölgesi, Rusların yaşadığı bölge Transdinyester bölgesi, oranın meclisi bir toplantı yapacak 28 Şubat'ta, yani dün, ve bu toplantıda şunun kararını alacaklar. Transdinyester bölgesi Rusya'ya bağlanmak istiyor. Rusya gelsin bizi kurtarsın. Bu iddialar vardı. Ben size bunu anlatmıştım. Ve dün Transdinyester bölgesi meclisi toplandı. Bu kararı aldı. Rusya gelsin bizi kurtarsın, biz Rusya'ya bağlanmak istiyoruz, zor durumdayız diye Moskova'ya çağrıda bulundu Transdinyester. Bunun üzerinden olaylar iyiden iyiye büyüyecektir. Şimdi Moldova, NATO, Amerika falan. Hayır. Moldova NATO üyesi değil. Amerika uzaktan izliyor. Aslında Amerika planları çoktan kurdu. Amerika zaten bir şekilde Moldova'ya girip orada askeri üslerinde kalıcı olmak istiyordu. Geliyor, tatbikatlar yapıyor, geçici üsleri falan var ama kalıcı olmak istiyor. Aynı Transdinyester bölgesindeki Rus askerleri gibi, orada 1000'e yakın Rus askeri bulunmakta. Orası gibi Amerika'da resmen toprak istiyor Moldova'dan. Ve şimdi Amerika için büyük bir fırsat. Ah Johnny'ler. Ve ardından 29 Şubat'ta, yani bugün Rusya'da toplantı yapılacağını sizlere söylemiştim. Putin halka seslenecekti. Bu halka seslenmede Putin Transdinyester bölgesini Rus toprağıdır, orayı kurtarmaya geleceğiz diye ilanda bulunabilir demiştim. Dedi mi? Oldu mu? Olmadı. Putin konuştu ve hiç bu konulara girmedi. Çünkü Rus aklı, Amerikan aklının orada ne planladığını çok iyi biliyor. Ben de sizlere burada özet şeklinde anlatmaya ve aktarmaya çalışıyorum. Kendi analizlerimi, yorumlarımı. Sizler de kendi analiz ve yorumlarınızı lütfen yorum kısmında yazın, belirtin. Videoları beğeniyorsunuz, paylaşıyorsunuz. Çok daha yukarı ön planlara çıkıyoruz. Allah hepinizden razı olsun. Yedek kanalların, yedek YouTube kanalı, yedek Facebook kanalı linklerini bırakıyorum. Oralarda da video paylaşmayı hızlandırdım. Buralar tanga giderse, devrilirse canım nerede kalmıştık? Oralardan yarım kaldığımız yerden devam edeceğiz inşallah. Abone olundu mu? Tamamdır. Haberlere devam. Ve tam da bu hengamede Moldova Savunma Bakanlığı resmi bir duyuru yaptı. Araç sahibi bulunan tüm yerlere bildiriler gönderiliyor. Ne bildirisi? Olağanüstü bir durumda, olağanüstü bir seferberlik durumunda tüm araçlara el konulacak, hazır olun diye. Hani bu duyuru, bu bildiri demek ki devlet bir şeye hazırlanıyor. Moldova devleti bir duyumlar var, bir hazırlıklar var. Transdinyester bölgesinde olası bir karışıklığa karşı Moldova ordusu, Moldova devleti hazırlığını arttırdı. Tam da bu bağlamda bizim orada yine Moldova'da Gagauzya, Gagauz Türk'ü kardeşlerimiz var. Transdinyester bölgesi bağımsızlığını ilan edip Moldova'dan ayrılıkçı adımlar atarsa Moldova ordusu Transdinyester bölgesine operasyon yapabilir. Rusya karşılığını verebilir. Oradan Ukrayna Transdinyester'e dalabilir. Bizim Gagauzya Türkleri orada da bir durum, orada da bağımsızlık ilanı gelebilir mi? Bu olur mu? Kadim Türk devlet haklı. Orada adımlarımızı her daim atıyoruz ve orada asla asla orayı yalnız bırakmayız. İnşallah bu süreçler yaşanmaz çünkü işler iyiden iyiye çığırından çıkabilir. Ha, Türkiye direkt oraya asker mi gönderir? Asker mi göndeririz? Denizden gider işte, çünkü Gagauzya bölgesinin denize sınırı yok. Gagauzya'ya asker gönderme, oradaki Türkleri güvenceye alma olayı ya da oraya askeri kargo uçakları gönderip oradaki Türkleri güvenli bölgeye çekme. Bilmiyoruz ne olur. Türk devlet haklı tüm planlamaları yapıyordur. Tüm olumsuzluklara karşı bizler de planlarımız hazırdır. Rusya'nın meşhur hava savunma füze sistemi Pantsir S-1 yolda gidiyor. Ukrayna cephe hattına gönderilecek ya da Libya'ya gönderilecek ya da Suriye'ye. Pantsir yolda giderken aha da sağda solda videoyu görürsünüz. Zavadanah <laughs> diye yan tarafa devrildi. Sırt üstü yattı. Ben gitmiyorum. Ben burada kalacağım der gibi bir görüntü. Ne oldu la? Ne oldu? TB2 görmüş Pantsir gibi ölü taklidi yapıyor. <laughs> Bacaklar havada. Ben yokum, ben oynamayayım. Oynamayacaksan gelme canım. Zaten gelmiyor. Rusya'nın bu Pantsir sistemleri Bayraktar TB2'ler tarafından adeta dellük deşük edilmişti. Özellikle Libya'da. Dalağından girip ciğerinden, böbreğinden, şişhanesinden çıkmıştık. Şimdi kıçır kıçır sıfır Pantsir yolda giderken TB2 görmüş gibi kendisini yere atıyor. <laughs> Vurma vurma abi, ben yattım zaten. Koronadan mı kaçıyorsun? TB2'den mi kaçıyorsun? Ben eve gidiyordum, yatır olacaktım. Zavadanak karşıma çıktı, çarptım. <laughs> Bu Pansir sistemlerinden bir tanesi Libya'da sapasağlam ele geçirilmişti. Ve ardından ne olduydu? Hop! Askeri kargo uçağına bindirilip havalanıp Türkiye'ye getirildiydi. Türkiye'de mühendislerimiz bunun dalağını, böbreğini, ciğerini inceleyip ona karşı, ona göre TB2'ler, Ankalar, Aksungular, Akıncılar, diğer sistemlerimizin hepsi geliştirilip değiştirildi. Ve Rusya hayır etmiyor. Çünkü Rus hava savunma sistemlerinin nasıl tepki vereceğini, ne olacağını biz biliyoruz. O bizi görmüyor ama bizim İHA'lar, SİHA'lar onu görüp tıpayı çakıveriyor. Devam. Küba hükümeti. Küba, evet, bir haber de oradan. İlginç bir haber. Sosyalist Küba, Komünist Küba 1 Mart tarihi itibariyle yarından itibaren akaryakıt fiyatlarına %500 zam yapacak. %500. La, hani sosyalizm, komünizm, kardeşlik, halklar, birleştik falan, zenginlikler ortaktır. Ne oldu? Sanırım sosyalizm ölüyor, komünizm bizim tatlı su solcularının işte Küba bunu yaptı, Küba şunu yaptı, Küba'da böyle, Küba'da şöyle dediği Küba, o da artık sosyalizm, sosyalizm yalandır, bırakıyorum deyip ipi bıraktı. Benzine %500 zam birden geliyor. Büyük bir zam. Ha biz bu zamların böyünü böyünü yedik. Çok zaten topladığımız zaman böyle 3-5, 3-5, 3-5, 3-5 derken herhalde bizde zam, zama zam, zamma zam, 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 zam. <laughs> %5000 zam yemiş miyizdir? Yemiştik canım. Ne diyelim, devletimiz var olsun, milletimiz sağ olsun demeye devam edeceğiz. Ama bu zamın ardından Küba'da bakalım ne olacak? İşler karışır mı, karışmaz mı? Küba'da halkçılık, kardeşlik artık bitti. Bizim tatlı su solcuları şok. Ay ben şok. <laughs> Nasıl olur? Onlar da öyle der. Hani anlattım, bu haber kötü, olumsuz bir haber. Bizde zaten zamlar zam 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 diyorum ya geliyor. Ama her daim dediğim gibi ben olaylara hep ümit var şekilde bakıyorum. İnşallah bu çetrefilli sıkıntılardan, sorunlardan, belalardan uzaklaşacağız, kurtulacağız. Karanlık kışlardan aydınlık güzel bir güne uyanacağız. Baharlar gelecek, çiçekler açacak. Yüzyılımız Türk yüzyılı. Türk Devletleri Teşkilatı ile beraber büyük Türk Birliği gelecektir inşallah. Hep bunu ümit ediyor, hep bunu bekliyor, hep bunun duasını yapıyoruz. Alman savaş gemisi Amerikan ordusuna saldırdı. Hop, nasıl? Kızıldeniz'i, Yemen. Yemen'de Amerika ile beraber fildir fildir gezen Alman savaş gemisi havada bir tehdit algılıyor. Aslında bu haber bir rezillik, kepazelik Alman ordusu için. Neyse. O tehdidi algılayıp Alman savaş gemisinden füzeler ateşleniyor. Ne oldu? Tehdidi vurdu düşürdü mü? Yok. <laughs> Tehdidi vuramadı. <laughs> Hazır kendisini vursun. Sağda solda videoyu görüyorsunuz. Alman donanmasına ait savaş gemisi Husilerin işte İHA'sıdır SİHA'sıdır falan diye Amerikan SİHA'sına füze atışında bulunuyor. Lan oğlum, sizin radarınız yok mu? Sizin dost düşman ayrımınız yok mu? Sizin kendi aranızda irtibatınız yok mu? Amerikan ordusu bildirmiyor mu? Ya bak bu uçan bizim jetimiz, bizim SİHA'mızdır. O giden bizim gemimizdir, şu bizim denizaltımızdır falan diye kendi aranızda böyle konuşmuyor musunuz?
Kara düzen bir görev. Alman ordusu Yemen'de Kızıldeniz'de Husi uçağı diye Amerikan uçağını, Amerikan siyasını vurmaya çalıştı. Onu da beceremedi. <laughs> Allah gözünüzü kör etmesin. Onu da beceremediler. Çünkü Alman füzeleri yaklaşık 40 yıllık füzeler. Ateşleniyor ve gitmiyor. Gidemiyor. Geri geminin üstüne düşüyor. Sağına soluna düşüyor. Abo, la bunlar mı Rusya'ya karşı duracaklar? Ha? <laughs> Avrupa'nın kudretli ordularına bak. Alman ordusunun rezilliğine bak. Kepazelik. Şimdi Alman savaş gemisinde atacak füze dahi kalmadı. Hani bıraksan 30 yıllık füzeler zaten ateşleyemediler, beceremediler. Şimdi onlar da gidince füze müze yok. Gemi orada öyle cıldır cıldır geziyor. Cıplak cıplak geziyor. Savunma mavunma yok. Dungov Alman askeri mi desek? Yoksa Alman askerleri 2. Dünya Harbi'nde Amerika'nın yaptıklarını unutmuyor. Ona karşı içinden kin besleyen Alman ordusu mu? Onu bunu bilmeyik ama işleri hiç iyi gözükmüyor. Avcumuza düşecekler. Yetişin ya Türkler. Koruyun, kurtarın bizi diyecekler. Kurtarırız bekle. Öyle bir tekmeni biz vuracağız götünüze. Ama birileri var ki bu durumu elini ovuşturarak izliyor. Kim? Hı? Bizim sarıların Trump. Sarıların Trump başa geldiğinde Almanya'yı öyle böyle söğüşlemeyecek. Rusya'ya karşı seni savunmamı istiyorsan şu kadar milyar euro dolar bana parayı vereceksin diyecek. Tabii Trump'ı aşağı devirmezlerse. Ve Amerika demişken Amerika'dan son dakika haber geldi sevgili dostlar. Amerikan Savunma Bakanlığı F-16'lar konusunda Türkiye'ye resmen mektubu gönderdi. Onay mektubu geldi. Evet. Amerikan Kongresi'nin süreç bitti. Şimdi iki heyet, Türk heyet ve Amerikan heyet arasında çalışmalar başlıyor. Amerika resmen Türkiye'ye vereceği F-16'lar, füzeler, mühimmatlar noktasında ortak çalışma bildirisini içeren mektubu gönderdi. Evet. İlerleyen aylarda yaz ayına doğru resmen F-16 üretim süreci başlayacaktır. Bizim bastırmamız bu F-16'lar Amerika'da değil Türkiye'de üretilsin, TUSAŞ tesislerinde üretilsin. İnşallah o da olacaktır çünkü Amerika Rus belası. Amerika Çin belası. Amerika kendi bela zaten. Avrupa'nın halini içler acısı hali ortada. Almanya'yı görüyorsunuz. İngiltere'ye geleceğim. Zaten İngiltere gemilerinde personel bulamıyor, kaptan bulamıyor, ilana çıkıyor. Amerika köşelerin köşesine sıkıştı. İstese de istemese de Türkiye ile beraber yürüyecek. Biz de vızt vızt. Elimize düştünüz. Elimize düştünüz. Milli muharip uçağımız, 5. nesil savaş jetimiz, Kaan jetimiz gelinceye kadar bunlarla böyle yapacağız. Milli menfaatlerimiz gereği işbirliği yapmaya devam edeceğiz. İngiltere yine bildiğiniz gibi. İngiltere donanması çöküyor. İngiltere donanması bitiyor. İngiliz kraliyet donanması perişan halde.
Ne diyorsun Bilal Feyza? Ben demiyorum, İngiliz basını diyor. Aha da sağda solda manşeti görüyorsunuz. İngiliz Daily Mail gazetesi İngiliz donanması HMS Prince Wales uçak gemisini satmak zorunda kalabilir. Yapımı 3,5 milyar sterline mal olan, yani yaklaşık 5 milyar dolara mal olan bu en yeni gıcır gıcır uçak gemisi ya rafa kaldırılacak, yani çürümeye terk edilecek ya da dost bir ülkeye yok pahasına satılabilir. İngiltere uçak gemisi satıyor. Aha. Oo. Aa. Niye? Çünkü İngiliz basını diyor ki İngiltere donanması bu uçak gemilerini işletecek ekonomik bütçede sorunlar yaşıyor. Para yok. Ayrıca bu geminin içine personel koyamıyor. Yeterli personel sayımız yok. Bulamıyoruz. İlana çıkıyoruz. Vatandaşlar, İngiliz gençleri başvurmuyor. Orduya gelmiyor, askere gelmiyor. Ne yapalım? Yaptık ama bir şey yapamayacağız. Satacağız. Alıcı dün ha? Hemen hepimizin aklına şu gelmiştir. Dün Savunma Bakanımız nerede? İngiltere'de büyük bir törenle karşılanmıştı. Hatta ben demiştim sizlere. Ya İngilizler bizi böyle büyük bir törenle karşılıyorsa, muhteşem bir törenle karşılıyorsa ya bizden bir şeyler koparmaya çalışıyor ya da avcumuza düştü diye. İkisi de. İngiltere uçak gemisini Türkiye'ye satabilir mi? Hepimiz aynı şeyi düşünmüşüzdür. Tamam İngilizler, tamam. Helalinden şöyle 300-500 milyon sterlin veririk. Ha, 1 milyar dolar ya veririz ya, tamam hadi. Gerisini bize ilk 1. Dünya Harbi'nde parasını verdiğimiz halde vermediniz. Savaş gemilerinden sayarız canım. Türk devlet haklı, tüm planlamalar yapılıyordur. İngiltere'den uçak gemisi mi alıyoruz dedirtecek ziyaretler ve İngilizlerin muhteşem karşılaması ve ertesi gün çıkan bu İngiltere uçak gemilerinin bakım masrafından, personel bulamama sıkıntısından satılığa çıkarıyor ya da hurdalığa çıkaracak haberleriyle beraber aha da biz de buradayız. İngiltere uçak gemisini Türkiye mi alıyor? Alırık, alırık. Üreteceğimiz yan tarafta üretilsin. Bunu da hazır olmuş olur canım. Ne güzel. Zirtakiler zir zir <laughs> uyuyamazlar artık. Artık hele biz bir uçak gemisi alalım var ya. Apa Yunan'da uyku muyku haram olur. Uykular haram oldu falan neyse. Yunan zavadanak yatar. Daha da kalkmaz. Pansir gibi yapar kendisini. O olur, bu olur, şu olur. İngiltere satar satmaz. Ama ve lakin biz kendi uçak, yerli ve milli uçak gemimizi inşallah ama inşallah üreteceğiz. Belki de İngiltere donanmasından uçak gemisi üretim teknolojileriyle ilgili oradan bilgiler alıyor olabiliriz. Planlar alıyor olabiliriz. Her şey olabilir. Türk milletinin âli çıkarları noktasında sinsi bacak İngilizlerle de bu adım atılır. Çünkü geleceğin dünya düzeninde Türk dünya düzeni için durmadan, durdurak bilmeden bir ve beraber çalışmaya, üretmeye, ilerlemeye devam. Yolumuz ilahi kelimetullah, hedef Kızıl Elma. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer eylesin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah. Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.